Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün baştan da gördüğünüz gibi bir öneriyle geldim size. Aynı zamanda makyaj yapacağız. Yani şu an benim on beş dakikalık bir sürem var ve bu süreyi hem video çekip hem hazırlanmakla beraber sizinle hazırlanın hem de videosuz kalmayın diye böyle bir şey düşündüm. Kesinlikle izlememeniz gereken filmlere bakacağız. Benim izlediğim, yani izlediğim ve gerçekten hani izlenmemesi gerekti diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten kötü. Bir yandan da e, kendimize bakımlanıyoruz. Islak mendille siliyorum çünkü acelem var. Gerçekten hani insanın psikolojik olarak da etkileyen bir filmler olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir tanesi Kırk Ayak arkadaşlar. Ee, bunun İngilizce ismini şu an hatırlayamıyorum ama o kadar kötü ki. Ee, yani yani insanın yüzde elli psikolojisini bozar. Bu arada kaşımı da usturayla yanlışlıkla kestim. Yüz tüylerimi alacağım derken siz böyle bir hata etmeyin. Aynı anda bir sürü şey yapmaya çalışırsan ortaya böyle şeyler çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Ben bu filmi bayağı önce izlemiştim. Ee, yani bir üç dört yıl önce falan diyebilirim ve tek başıma izledim. Biz genelde filmleri ablamla izliyoruz ve ben bir hataya düşüp tek başıma dedim ki izleyebilirim diye düşündüm ve tek başıma izleyeceğim bu film o kadar kötüydü ki. Yani bunu yanınızda birisi varken bile izlemeyin. Hani gerçekten izlemenizi asla önermiyorum. Çünkü ciddi anlamda insanın yani psikolojisini o kadar içten etkiliyor ki. Güneş kremini sürüyoruz bu arada. Yani ben bunun etkisinden bakın dört yıl olmuş ve hala çıkamıyorum. Hani insanın e, hastaneye bakış açısını, doktorlara bakış açısını, yani gerçekten izlediğimiz filmler etkiliyor. O yüzden izlediğiniz filmlere dikkat edin. Berbat bir film. Şimdi ben diyorum ve siz merak edeceksiniz tabii. Bir bakayım diyeceksiniz, korkmam diyeceksiniz. Ben asla önermiyorum arkadaşlar. Filmin içeriği bir tane doktor ve yani yanlış hatırlamıyorsam e, bir deney yapmaya çalışıyor. Bütün insanları e, ne pozisyonu denilir ona?
Domalma.
Yani tam olarak bir domalma da değil. E, bu bebeklerin apalama süreci olur ya. Öyle bir pozisyon düşünün. Bir sürü insan ve arka arkaya.
Yani öndeki insanın hani yiyor, yemeği yiyor. Arkadaki insan hani bütün insanların iç organlarını birbirine bağlıyor arkalı arkalı. Yani çok özür diliyorum sizden. Hani düşünün ki bir insan apalama pozisyonunda duruyor ve ciddi anlamda psikoloji bozuyor. Gerçekten hiç önermiyorum. O kadar kötü ki bak hala insan kötü hissediyor yani. Ben aklıma geliyor, gözümün önüne de geliyor anlatırken ya. Berbat bir film. Divine'ın kapatıcısını uyguluyoruz arkadaşlar. Çok pratik bir makyaj zaten bu. Makyaj bile denilemez. Günlük bakım denilebilir. Yani düşünün, anladın mı? Hani psikopatın şeyini oradan düşünün hani. Yani birinin ağzını diğerinin anüsüne bağlıyor. Ve bu şekilde insanları ulamalı bir şekilde, gerçekten bu arada arkada da ablam var. Yani hem iğrenç hem mideniz bulanıyor, hem psikolojiniz bozuluyor. Yani insanlar acı çekiyor. Yani o kadar kötü ki. Ve insanları hani şey olarak yanlış hatırlamıyorsam hapsedip yapıyor bunları. İkinci olarak Korku Kapanı. Korku Kapanı insanın çok yüksek derecede psikolojisini etkileyen bir film arkadaşlar. Çünkü o da aynı şekilde yani insanların zamanla e, hani iş, yediği, içtiği, tükettiği gıdalarla yaşadığı hayat şartından dolayı e, mutasyona uğruyorlar. Yani yeni doğan her insan birazcık daha mutasyonlu oluyor ve gerçekten ciddi anlamda o da insanın psikolojisini bozan, etkileyen bir film. Onu da kesinlikle önermiyorum. Yani eğer izleyebilirim diyorsanız tabii ki de bu size kalmış bir şey. Bu diğeri kadar kötü değil. Ama yine de tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten mesela bunda da bende şey olmuştu. Bir ormana gidiyorsun piknik için. İnsanın psikolojisini etkiliyor. Acaba buradan çıkacaklar mı? Ve çok uzun bir seri. Yani altı yedi serisi var. Zaten o altı yediye gelene kadar tamamen bilinçaltınız onunla dolmuş oluyor. Ve ciddi anlamda insan çok kötü etkileniyor. Yani bunu da kesinlikle önermiyorum. Arkadaşlar üçüncü olarak Dabbe serisi. Dabbe serisini illaki duymuşsunuzdur zaten. Ve ciddi anlamda üç harfli filmi zaten bilmeyenler de varsa. Ve gerçekten çok gerçekçi. Ee, yani ultra gerçekçi insana zaten hani o tür şeyler gerçek olduğu için de insanı ayrıyetten korkutuyor. Yani benim bakış açım bu. Yani bir gözüm şöyle artık şöyle film izliyorum. O kadar kötü. İnsanın zaten hani bilinçaltı psikolojisi bunları çok etkiliyor, tamam mı bu filmler? Yani ayrıyeten Gerçek olduğunu bilmek daha ürkütücü. Çoğu, çoğu insan izlemiştir ama onu. Yani onu da izlememenizi öneririm. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Yani bir mutfağa giderken korkuyorsunuz yani arkadaşlar, işin gerçeği bu. Yani en azından bana böyle oldu. Bilmiyorum. Bence izleyen herkes de bir etki bırakmıştır. Ve onun zaten e, o film çekildikten sonra en son serisinden sonra yönetmeni vefat etmiş gibi bir şey de duymuştum. Okudum yani. O da beni zaten korkuttu. Öyle filmleri izlemenizi önermiyorum arkadaşlar. Yani şu an e, önermemeye kalksam bir sürü izlediğim veya izlemediğim başkalarının önerileriyle size söyleyebileceğim film var. Fakat şu anlık üç tane yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin de benim veya diğer arkadaşlarımızın izlememesini gerektiğini düşündüğünüz filmler varsa yorumlarda hepsini belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorumları zaten okuyoruz, bunu biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Önermiyorum. Kesinlikle izlemeyin. Yorumlarda beğenip beğenmediğinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.